Merhaba arkadaşlar. dört Nisan iki bin yirmi bir Pazar Adana altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase oynayanlar için plasenin birinci ayağında üç numara yeterli. Yedili plase için. Eğer üçün arkasına sıralı ikili almak isterseniz altı ile alabilirsiniz plase ayağında. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak yedi, dört, iki, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, üç, altıyı ilave edebilir. İkinci ayak on bir, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, iki, dört, biri ilave edebilir. Üçüncü ayak altı, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört ile ikiyi ilave edebilir. Dördüncü ayakta üç numara Long Runner Gökhan Kocakaya ile tekimiz. Türkiye'nin teki. Beşinci ayak beş, bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört ile ikiyi ilave edebilir. Son ayak on yedi, on dört, on altı şeklindedir. Adana altılı ganyan tahmini bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.